Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayız. Umarız videolarımızı beğenip kanalımızı izlemeye devam edersiniz. Türkçemizde yayın hayatına devam eden Emanet dizisinin sevilen başarılı oyuncuları Halil İbrahim Ceyhan ve Güzeller Güzeli Sıla Türkoğlu'ndan sizlere özel yepyeni kareleri topladık. Sevilen oyuncumuz Sıla Türkoğlu akrabalarının kına gecesinde oynadı arkadaşlar. Umarım sizler de sevilen oyuncularımızla ilgili yepyeni videolarımı beğenirsinizdir. Sizleri özel olarak topladık arkadaşlar. Hoşça kalın. Bir sonraki videolarımızda görüşürüz.